S2, şüphelinin arkasına geç.
Polat Alemdar, sen bize piyangodan mı çıktın?
Deki piyangodan çıktım torbacı Cemal. İki çayı için marka mı çekeceğiz, silah mı çekeceğiz?
Namımız sana kadar gelmiş de bizim kahvede tavşan değil insan kanı içildiğini bilmez misin?
Ben bütün Cerrahpaşa'yı bilirim. Misal, Nevzat dayı. Yaz kış buradan çıkmaz. Çıkıp ne yapsın? Yengeyi geçen sene defnetti. Çocukları da hayırsız çıktı. Tıbı. Düştünüz amatör kümeden de.
Nerede düştük? Daha 6 maç var.
Şşt. Eşref. Arkasındaki Atakan. Oradaki Bayram. Karşımdaki Hüseyin. Hüseyin, oğlun 7 zayıf getirmiş öyle mi?
Devlet baba bilmez benim çocuğumun zayıfını. Sen kimsin lan?
Polat Alemdar, anladık. Hasımlarını iyi bellemişsin. Bilirsin ki ipe gidenlerin son muradı sorulur. Muradın nedir?
Saygıdeğer. Evet, hepimizin bildiği gibi bu projenin Büyük Orta Doğu hayalinin gerçekleştirilmesini istemeyen güçler büyük değil.
S2, görebiliyor musun herhangi bir şey?
Ne yazık ki müttefiğimiz Amerika'ya piş bileyen içeride ve dışarıda düşmanlar vardır. Dün birbirine silah çeken, birbirini vuranlar, bugün Amerika düşmanlığı için ittifak yapıyor. Bakın, onların hamilerini de bilmiyor değiliz. Kendilerini hala soğuk savaş döneminde görenler var. Evet, dünyada Amerika tek güçtür. Ya yanında olursunuz ya da yok olursunuz.
Ne oluyor Memati?
Dünyada Amerika Birleşik Devletleri tek güçtür. Ya yanında olursunuz ya da yok olursunuz. Geleceğin dünyası budur.
Adama bir şeyler oluyor.
Allah'ım sen bana kaldıramayacağım yük verme ya Rabbi.
İstanbul payitahtır. Padişah yeni tahta çıkmıştır. Bazı başıbozuk çeriler adet üzere istemezük diye bağırıp kazan kaldırmakta. Padişah da adet üzere hulufe dağıtıp büyüklüğünü göstermekte. Ama Cerrahpaşa'dan bir ağa çıkıp biz padişahı tanımazük demekte. Kazan değil baş kaldırmakta. Şimdi siz söyleyin. Padişah baş kaldıranın başı ne olur?
Hanginiz padişahsınız? Süleyman Çakır'sa buyursun gelsin. Yok sen niye metodun kafasını kesiyorsun? Git tahtına ortak olanın kafasını kes.
Ben buraya kafa kesmeye değil, ses kesmeye geldim.
Daha bunu ne konuşturuyoruz torbacı? Abilerimizin kanını dökenin kanı bize helaldir. Helaldir! Helaldir! Helaldir!
Ben size diyorum ki bu kan dökmenin sonu yok. Bir sizden bir bizden, bir sizden bir bizden. Kiminin kanı helal, kimininki haram. Ben buraya kan dökmeye değil, kanı durdurmaya geldim.
Sen ne diyorsun lan? Kimsin sen ha?
Ortada pimi çekilmiş bir bomba var.
Lütfen sakin olun. Doktor yok mu? Aramızda doktor var mı? Lütfen arkaya geçelim. Burayı aç. Lütfen. Lütfen bırakın arkadaşlar işlerini yapsınlar. Geri çekilelim. Bomba var. Binayı boşaltın.
Elimi buradan çekersem 3-5 saniyede hepimiz havaya uçarız. Beni öldürebilirsiniz. Ama ben de burada kim varsa onun 7 sülalesini öldürebilirim. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kaybedeceği olanlar düşünsün. Abdülhey, araba. Bizim Cerrahpaşa ile bir meselemiz yok. Ama Cerrahpaşa bizim elimizi öpmeye değil de ayağımıza dolanmaya gelirse işte o zaman daha çok kan akar.
Delikanlı adamsın. Ama ilk kanı siz döktünüz.
Biz kanla beslenmeyiz. Zülük değiliz. İtaatsizliğin raconunu biz koymadık. Ama biz uygularız. Büyüklerinize böyle iletin.
Aferin koçum benim. Herkes yuvaya dönsün. Geçmiş olsun. Geri kalan iş emniyetin.
Tamam çocuklar, tamam tamam, sakin olun.
Nereye gidiyoruz?
Garaja efendim, arabalara.
Hayır! Temiz olduklarını bilmiyoruz. Yürüyün! Koş arabalara.